Merhaba. Dün bitirdiğim bir kitapla ilgili video çekeceğimi söylemiştim. Bugün onun için buradayım. Poyrazımız esiyor. Perdeyle sık sık oynayacağım büyük ihtimalle video boyunca. Neydi kitap? Donald Ray Pollock'un Knockemstiff. İthaki Modern'den Avi Pardo çevirisiyle. Şimdi bu kitapla ilgili böyle iki kafa karışıklığım, daha doğrusu iki konuda çok kafa yordum. Birincisi Donald Ray Pollock, Ohio Knockemstiff'te doğmuş. Burası küçücük bir kasaba. Kağıt fabrikası olan alt sınıfın yaşadığı bir taşra kasabası. Burada yani doğru düzgün eğitim görmemiş, en fazla lise mezunudur. Amerika'da en azından lisenin bitmesine özen gösteriliyor çünkü devamsızlık konusuyla şuyla buyla. Liseden sonra fabrikalarda, mezbahalarda, şurada, burada işçilik yapmış. O kağıt fabrikasından çokça bahsedilen kitapta emekli olmuş. Ama babası gibi bir yaşlılık geçirmek istemediği için 50 yaşında falan Ohio Üniversitesi İngilizce bölümüne kaydolmuş. 4 sene sonra da ilk öykü kitabı Knockemstiff yayımlanmış ve bir sürü ödül kazanmış. Şimdi ben yeteneğe çok inanan biri değilim. Yani %70 oranında herhalde çalışmayla bu işin olduğunu düşünüyorum. Ama bu yaşta bir adam nasıl yani inanılmaz yetenekli mi de ilk kitabıyla böyle muhteşem öyküler yazabiliyor? Bu Amerikalılar bu teknik işini nasıl bu kadar iyi beceriyor? Gittiği üniversite, bakın Ivy League falan değil yani. Ohio Üniversitesi'nden bahsediyoruz. Gittiği üniversitedeki İngilizce bölümü ya da yaratıcı yazma dersleri olsun. Bizdeki atölyeler orada üniversite dersleri olarak oluyor. Yani bu hani New York'ta ders veren Joyce Carol Oates'un Jonathan Safran Foer'i yetiştirmesi gibi değil ki, ona bile ben çok şaşırıyorum. Bu derslerden nasıl böyle yazarlar çıkıyor? Ama Ohio Üniversitesi'nden bahsediyoruz. Ohio'lular beni linçlermiş. Sen bizim için ne diyorsun diyor ama yani Amerika'nın güneyinde, taşrasında bir yer burası. Ve buradaki İngilizce dersiyle bile, İngilizce bölümünü bitirerek bile böyle bir şey yazabiliyorsa bu adam, biz bu kadar mı kötüyüz ya? <laughs> Yani gerçekten bizde niçin bunlar olmuyor diye düşünüyorum. Yani yaratıcı yazı atölyeleri evet var olsunlar. Evet tabii ki bir sürü insan onlara katılsın. Ama onların da işte biz Ivy League Üniversitesi gibi 2-3 tane parlak yaratıcı yazı atölyesi var biliyorsunuz. Onun dışındakiler hiç parlak değil yani. Böyle Şu yazar da oradan çıktı, şu yetiştirdi diyebileceğimiz kimse yok neredeyse. Çok az, birkaç isim sayarız da saymam tabii ki ama çok az. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bizim yazıyla ilişkimiz problematik. Sözle ilişkimiz bile biraz öyle. Amerikalılar zaten biliyorsunuz çok iyi konuşuyorlar. Yani açın bir sokak röportajına seyredin. Yani orada Amerika'da gidip en alt sınıftan insan bile ooo nasıl böyle lafları çeviriyor, şeyler yapar. Yani iyi konuşuyorlar. Hiç teklemeden konuşuyorlar. Güzel konuşuyorlar. Bu bizde olmayan bir özellik zaten. Nedir bu kitabın alameti farikası? Bir kere çok sert. Yani o Knockemstiff'te, o Ohio'da, kasabada olan biteni inanılmaz bir çıplaklıkla anlatıyor. Aslında çıplak Amerika. Yani artık bu Amerika'nın hayaller ülkesi, macera dolu Amerika olmadığını öğrendik. Yani 90'lardaki gibi değil. 90'larda hep herkesin böyle bir Amerika özentisi. Ah Burger King geldi yaşasın diye böyle çıldırması falan vardı. Şu an Trump'la beraber <laughs> biraz Amerika'nın da bir de bizim arkamızdan böyle aynı şeyleri yaşadıkları için Amerika'nın öyle bir yer olmadığını biliyoruz. Amerika'daki evsizleri, Amerika'daki işsizleri, Amerika'daki sağlık sigortasını, Amerika'daki açlığı, yoksunluğu ağır yaşamlardan biliyoruz diye düşünüyorum. Umarım biliyoruzdur. Bu Knockemstiff o çıplak Amerika'yı anlatıyor, gerçek Amerika'yı anlatıyor. Nasıl bir şiddet, nasıl bir uyuşturucu, nasıl bir içki, yani anlatamam. Böyle askerden kaçan ve yıllardır yapayalnız yaşadığı için aslında bütün kasabanın böyle ondan çekindiği bir adamın iki kardeşin düzüşmesini diyeyim, öyle deniyor öyküde de. Düzüşmesini izledikten sonra tahrik olması ve o iki kardeşten kız olanın, 12 yaşında kız olana yaptığı şeyler var mesela. Of diyorsunuz ama bunu bir yandan da çok düzgün anlatıyor. Nerede keseceğini çok iyi biliyor. Çok uzak bir nesnellikle anlatıyor. Hani anlatıcı böyle Tanrı anlatıcı da olsa, ben anlatıcı da olsa ne işin içine girip dramatize ediyor, ne duygularından bahsediyor. Buz gibi bir soğuklukla anlatıyor ve vay be diyorsunuz. Korkunç şeyler anlatıyor ama okutuyor kendini, çok güzel okutuyor. Yani ikinci öykü galiba bu bahsettiğim öykü. Ben o öyküyü okuyunca direkt şey dedim. Donald Ray Pollock Türkiye'de olsaydı, Türk bir yazar olsaydı çoktan CİMER'e bu adam pedofil, ne biçim şey anlatıyor diye şikayet edilmişti. Ve Tutuklanmaz o sebeple de gözaltına alınıp sorgulanır. İşte yayın evi onunla anlaşmamızı feshediyoruz diye açıklama yapar. Linçlenirdi yani. Çünkü biz hani konuşmada kötüyüz, anlatmakta kötüyüz, anlamada da kötüyüz. Kurmacayla gerçek yaşam arasındaki farkı anlayamıyoruz. Bu nedenle yazarlar hala yargılanıyorlar. Ferhat Emen, ki çok severim, ilk öykü kitabındaki öyküde kendi adını kullanarak bir pedofilin hislerinden bahsettiği için yani orada anlatılanın o olduğu sanılmış ve epey lince maruz kalmıştı. Okuyan kesim tarafından da. Bizim okuduğumuzu anlama kısmında da sorunumuz var. Yani ben bu konuda çok şeyim. Beğenmiyorsan okumazsın ama iyi anlatılıyorsa da beğeniyorsan da bunu söylersin ama bu Donald Ray Pollock'un sapık olduğu anlamına mı geliyor? Hayır. Yani belki de duyduğu bir şey anlatıyor ki biz bunların hepsini Müge Anlılar da duyuyoruz zaten. Ensest hariç, ensest Türkiye'de bir tabu, anlatılmıyor ama tabii ki neler olduğunu biliyoruz yani gazete haberlerinden. Akli zekasında problem olan kız kardeşlere, abilerin yaptıklarından bununla ilgili mesela bir haber çok net şu an aklıma geldi. Hatta imamdı abilerden biri. Neyse, bunlar olan şeyler. Taşra her yerde taşra, insan her yerde insan. Biz bunları anlatmıyoruz, yazmıyoruz. Yazarsak da otokontrol kullanıyoruz genellikle. Ama şöyle bir problem var. Bizim bunları yazabilecek denli yetkinlikte iyi olan yazarlarımız da bu hayatları bilmiyor zaten. Çünkü kent soylu çoğu ya da kentte yaşıyorlar ve dertleri bambaşka. Bu işte benim kafamı karıştıran şeylerden biri bu yani. Hem böyle bir yerde yaşıyorsunuz, böyle bir yerde bunları gözlemleyerek yaşıyorsunuz ve bunları çok iyi bir biçimde yazabiliyorsunuz. Bizde bunları yaşayanlar nerede oluyorlar genellikle? Müge Anlı programında. Ve Müge Anlı bize tercüme etmese orada anlatılanları biz anlayabiliyor muyuz? Hayır. Çünkü konuşamıyor bile bu insanlar bizde yani. Konuşamıyor bile. Bırakın Donald Ray Pollock'un bunu kasabalarda yaşananları muhteşem bir biçimde yazmasını, bizde bunlar anlatılamıyor bile. Doğru düzgün bir Türkçeyle bile anlatılamıyor. Neyse, bu konuda çok dertliyim ama çok iyi öyküler. Yani şöyle bir teknik bulmuş. Amerikalılar sineması da böyle. Hollywood da öyle yani, beğenin beğenmeyin. Nasıl anlatmalıyım'a çok kafa yoruyorlar. Teknikleri o nedenle iyi. Burada da Donald Ray Pollock öykülerin yarısında mesela geriye dönüş tekniği kullanmış. Anlattığı olay var bir tane, o an olan ve sonra o olayla alakasız geriye dönerek iki bölümle ilerliyor. Geriye dönerek başka olaylar oluyor ve sonra bir şekilde o ikisi birleşiyor. Ama çok güzel bir yerde kesiyor öyküyü.
Hiçbir şekilde sonunda ne olduğunu bilmiyoruz. Yani anlattığı korkunç şeylere karşı duyarsız bir anlatıcı var zaten. Öyle olması gerekir. Yani anlatıcı orada ahlanıp vahlanamaz. Yani diyorsunuz ki devlet nerede? Aynı bizim dediğimiz gibi. Bu insanların bu derece alkolik olması, bu derece aile şiddeti yaşanması, annelerin çocuklarını istismar etmesi, kardeşlerin birbirlerine ensest bir biçimde bir arada olmaları, istismar etmeleri ya da bunun farkında bile olmamaları. İçkiliyken kaza geçirip işte beyninin yarısı alınmış insanların hiçbir şekilde bakım evlerinde falan bakılamayıp buyurun diye ailesinin yanına geri döndürülmesi, hiçbir sağlık hizmetinin olmaması ama bu arada deliler gibi ilaç, morfin tarzı, işte ağrı kesicilerin şeker gibi yenmesi ve neredeyse bali çekmeye kadar böyle öykülerde anlatılması. Yani korkunç hayatlar. Karı koca şiddeti çok var, kadına şiddet çok var. O babalar mutsuz, anneler mutsuz, çocuklar mutsuz. Buradan nereye geleceğim? Suça sürüklenen çocuklara geleceğim. O kadar denk geldi ki aslında. Tam da bali içen bir çocuğun fotoğrafı da sosyal medyaya düştü ya. Burada da yani onların Bali markası neydi? Baktin Balilerinin markası. Baktin çeken bir gencin anlatıldığı bir öykü var. Kimse Bali çeken birisinin yanında olmak istemez. Ama orada o şartları işte bizim bilmemiz gerekiyor. Bir çocuk niye Bali çeksin? Şey için yani, oh ne güzel hayat yaşıyorum, çok mutluyum ama bali çekiyorum. Vay be, böyle bir şey var mı? Çok iyi hayat yaşayanlar kokain alemlerinde, onu biliyoruz. Ama buradaki anlatılan uyuşturucular, amfetamin, speed, bilmem ne, işte hepsi hırsızlık yapıyor buradakilerin. Hepsinin işte hepsi böyle ıslah evlerine gönderiliyor ama geri geliyorlar bir biçimde. Hepsi uyuşturucudan dolayı beyinleri yanmış olarak bakım evlerine gönderiliyor. Sonra işte azıcık düzeldi mi çamaşırları temizlenip gönderiliyor falan. Böyle bir sistemden bahsediyoruz. Bizde de böyle işte. Yani bu suça sürüklenen çocukları özü kötü çocuklar diye saçma sapan bir şey çevirmeye çalışanlar var. Acılı anneye hiçbir şey demiyorum. Acısına saygımız sonsuz. Yani çok dikkatli konuşuyorum çünkü korkunç bir biçimde bir kitle var, saldırıyorlar. Ama burada Kimse özünde kötü doğmuyor. Biz 200 yıl önce falan bunları aştık. Özü kötü çocuklar diyorsanız eğer, şu kitapta anlatılan herkesi asmanız gerekiyor. Herkesi öldürmeniz gerekiyor ya da Knockemstiff'e bir bomba atın, patlatın orayı yani. Madem böyle bir şeye inanıyorsunuz, çünkü doğuştan kötü olduğuna inanılırsa ya da işte şunların çocukları kötü olur diye bir şeye inananlar Siyonistler, Naziler, yani bunlar çok belli ve bunların bu işin nereye gittiği de İkinci Dünya Savaşı'ndan biliyoruz. Çingenelere, şunlara bunlara neler yaptıklarını. Bu çok tehlikeli bir söylem. Bizim hani benim ve hukuka saygılı olalım. Olan yasaları işletelim. Cezasızlık bitsin. Çünkü kimse ceza almıyor. Bizim problemimiz bu. Yoksa yasada ceza var. Sokaklarda 100 tane suç işlemiş çocuklar dolaşmasın diyoruz. Ama insan haklarına aykırı şeylere de imza atmayalım. Bir gecede İstanbul Antlaşması'ndan çıktığımız gibi çocukların aleyhine olan kararlar vermememiz gerekiyor. Çünkü burada o acılı annenin çocuğuyla ilgili olmayacak alınan karar. 15 yaşında evlendirilecek kız çocuklarının, 15 yaşında ustalarının elinde dayaktan öldürülecek çırakların hayatı söz konusu. Biz başımızda bu başımızdakilerle <laughs> diyeyim neyin neye yol açacağını öğrenecek kadar akıllanmışızdır umarım. Çok çok kötü olacak sonuçları çünkü diğer türlü. Bu kitapta bu çocukların niçin suça sürüklendiklerini çok net görebiliyoruz. Çıkışı olmadığı için babası tarafından zorla steroid iğneleri yapılan bir çocuk var. Bulayım orayı mesela. Daha fazla steroid satın almak için Parkersburg'a sürdük. 425 Amerikan dolarına 50 santimetre küp Meksika dekası. Ve oğlum Sammy'ye hemen orada Golds'un otoparkında kalçadan bir doz çaktım. Deka pekmez gibi yoğundur. Zerk etmesi zor olmakla birlikte insanı Amish jambonu gibi şişirmez. Ben doğru noktayı buluncaya kadar Sammy küçük bir kız gibi inlemeye başladı. Odaklan dedim. Enjektörü baş parmağımla yavaşça iterek. Unutma. Güney Ohio şampiyonluğu. Acı yoksa kazanç da yok. Çocuğunu vücut geliştirme şampiyonu olması için steroidlerle besleyen ve çocuğunu mahveden bir baba var. Ama çıkış yok. Çıkış yok. Bu kasabadan çıkış yok. Bizim de gecekondu mahallelerinden, İstanbul'dan, varoşlardan, İstanbul'un varoşlarından çıkış yok. Yani bunu Bu uyuşturucuya ve bu mafyatikliğe teslim olmadan önce aslında işte 1 Mayıs Mahallesi olsun, başka yerler olsun, bunlar nasıl uyuşturucu çetelerine teslim edildi zamanla, bunu da bilmek gerekiyor. Şimdi burada vücut şampiyonluğu gibi bizim çocukların da en büyük hayali, ki ben buna bir meslek lisesi öğretmeni olarak çok şahit oldum. En büyük hayalleri mafya olmak, mafyacılık oynamak. Ve orada kötü olmak zorundasınız. Elinizde silah olmak zorunda. Acımasız olmak zorundasınız. Birilerini cezalandırmak zorundasınız. Bu mafya kültürü niye bu hale geldi? Önce onu düşünmek gerekiyor. Bir öyküde yani bir çocuğun kuramayacağı bir cümle var mesela. Babası annesini öldüresiye döven bir aile anlatılıyor. Anlatan kişi komşunun oğlu. O da annesi tarafından istismar <laughs> ediliyor. O anda evden dışarı Lucy fırladı. Başında William'ın oyuncak miğferi, üzerinde pullu kısa etekli kovboy kıyafeti vardı. William'la Lucy kardeş, işte Lucy de 10 yaşında, 12 yaşında olsun olsun. Annemi bodrumda kıstırdı dedi soluk soluğa. Bu sefer onu öldürdü galiba. William gaddar bir ifadeyle eve baktı. İyi dedi. Belki hepimizi öldürür, kurtuluruz. Bu cümleyi bir çocuk kuruyor. Geçen Noel'de taşınmalarından hemen sonra Bay Jenkins karısını o kadar kötü dövdü ki sol göz kapağı hala solmuş mavi bir çiçek gibi sarkıyordu. Onu birkaç kez görmüştüm çarşafa sarılmış pencereden dışarı bakarken. Bana Sapık filmindeki salıncaklı sandalyede oturan koca karıyı hatırlatıyordu. En sevdiğim filmdi bu arada. Bu cümleler bu arada Donald Ray Pollock'un anlatımı hakkında da biraz bize ipucu veriyor. Oradan oraya akan düşünceler. Bakın, mavi bir çarşaf gibi, yani mavi bir çiçek gibi sarkıyor diye anlattığı gözü ben hayal ettiğimde şöyle oluyorum. Ama oradan sonra hemen hop kısa kesip dramatize etmeyip başka konuya geçiyor. İşte böyle çocuklar bunlar. Hepimizi öldürse de kurtulsak diyen çocuk 13-14 yaşında. Çıkışı var mı? Yok. Çıkışı ne olacak? Uyuşturucu. Çok çok acı yani ama çok da gerçek. Neyse çok uzun konuştum gene. Bu yani ben Amerikan edebiyatının bu kirli gerçekçiliğini çok seviyorum. Burada arka kapakta Raymond Carver falan demişler ama Raymond Carver değil. Donald Ray Pollock çok daha alt sınıf anlatıyor. Çok daha çıkışsız insanları anlatıyor. Raymond Carver'ınki biraz banliyö hayatı. Sonradan alkoliklikle dibe batan beyaz yakalılar vesaire, yazarlar, şunlar bunlar. Burada öyle bir şey yok zaten. Babası bir tane çocuğa diyor ki yeter çok kitap okuyorsun, biraz televizyon seyret. Bunlar böyle aileler.
Irkçılık, felaket, son öykü, ilk öyküyle son öykü bağlantılı. Bu arada iki öykü daha bağlantılı. Olayları yine işte bu Baktin öyküsünün olduğu öykü, o bali çekme öyküsünü bir kadınlar tarafından anlatıyor, bir erkekler tarafından anlatıyor. Kadınlar tarafından anlatılan da apayrı bir şey. Yani okumanız lazım. İlk öyküyle son öykünün bağlantılı olması hoş. Yani kitap bir dairesel bir döngüyle tamamlanmış. O yüzden çok ustaca aslında yazılmış öyküler. Avi Pardo çevirmiş. Şu kitabı Avi Pardo'dan, yani kim çevirsin deseler Avi Pardo çevirsin derdim. John Fante'ler, Bukowski'ler, yani argo konusunda Avi Pardo zaten çok iyidir. Çeviri çok iyi, öyküler çok iyi. 100 kitabın böyle Amerika öykü tarzlarına benziyor biraz. Gerçekten yani bayağı oldu ben bunu alalı. Okuyacağım okuyacağım diyordum. Ha şuna da çok sevindim. Pek çok insan okumuş, çok insan yorum yapmış. Yazılar yazılmış, daha okuyamadım hakkında. İşte Ayfer Tunç ve Murat Gülsoy diyaloglarda bahsetmiş. Yani iyi okurumuz var. İyi okurumuzun gözünden kaçmıyor bu tip kitaplar. Ama bu tip kitaplar bizde yazılamıyor pek. Ama o bahsettiğim konu da var. Yani otosansür uyguluyoruz. Ama genel olarak biz de hep de Yozgat örneğini verdim. Yozgatlılar da beni linç edecek ama yani Yozgat'ın ne bileyim bilmem ne üniversitesinden, var mı bu arada orada bir üniversite bilmiyorum da, işte yaratıcı yazı atölyesinden işte böyle bir yazar çıkması bizim için mucize gibi bir şey olurdu. Keşke olsa tabii. Ay sıcak olmaya başladı. Evet, söyleyeceklerim bunlar. Yani konudan konuya atladım. Ama bu kitabın bende yarattığı kafa karışıklığı ve o suça sürüklenen konusu, çocuklar konusunu anlatmadan olmazdı. Anlamak isteyenler için bence, hani kafası karışık olanlar için, sizin de başınıza gelsin o zaman görürsünüz diye her böyle yapmayın etmeyin postunun altına saldıranlar için özellikle keşke okusanız ve nasıl suça sürükleniyor bu çocuklar gerçekten ve doğuştan özü kötü insan diye bir şey olmaz. Hani bunu görseydiniz demek isterim. Evet, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.